Ekonomik mucizenin ülkesi, modern Japonya. Japonya, doğu ve güneyden Büyük Okyanus, kuzeyden Ohotsk Denizi, batıdan Japon Denizi ile çevrilidir. Ülkeyi çevreleyen denizler, Japonya'nın izole ve kendi uygarlığını geliştirebilmiş bir adalar ülkesi olarak tanınmasında etkili olmuştur. üç yüz yetmiş yedi bin sekiz yüz yetmiş üç kilometre kare yüzölçümüne sahip olan Japonya'nın nüfusu yüz yirmi yedi milyon yüz elli altı bindir. Resmi dili Japoncadır. Şintoizm, Budizm ve Hristiyanlık inancı görülmektedir. Okuma yazma bilmeyenlerin oranı yüzde birdir. Japonya'nın toplam arazisinin yüzde yetmişi dağlarla kaplıdır. Japonya'da iki yüzden fazla aktif volkan bulunmaktadır. Dünyadaki aktif volkanların yedide biri Japonya'dadır. Japonya'nın en yüksek zirvesi üç bin yedi yüz yetmiş altı metre ile Honshu adasında yer alan Fuji Dağı'dır. Aktif fay hatları üzerinde bulunmasına bağlı olarak Japonya'da her yıl binlerce deprem meydana gelmektedir. Jeomorfolojik özelliklere bağlı olarak Japonya'daki akarsuların boyu kısa, akışı hızlı ve hidroelektrik potansiyeli yüksektir. Başlıca akarsuları Tone ve Shinano'dur. Japonya'da sayıları altı yüzü bulan doğal göllerin büyük bir kısmını volkanik göller oluşturur. Ülkenin yaklaşık yüzde yirmi birini kaplayan ovalar kıyı kesimlerinde yoğunlaşmıştır. Bu ovaların başlıcaları Tokyo koyu çevresindeki Kanto Ovası'yla Sendai, Ishikari ve Toyama ovalarıdır. Japonya'da muson iklimi hakimdir. Enlem ve yer şekillerindeki farklılık nedeniyle sıcaklık ve yağış şartlarında farklılıklar yaşanır. Kuzeyindeki Honshu ve Hokkaido adalarında kışlar daha soğuk ve kar yağışlıdır. Güneye doğru kışlar daha ılık geçer. Yazlar sıcak ve yaz musonları sebebiyle bol yağışlıdır. Japonya bol yağışlı ve ılıman iklimi sayesinde kuzey-güney yönünde bitki örtüsü çeşitliliğine sahiptir. Ülkenin yüzde altmış beşi ormanlarla kaplıdır. Muson iklim bölgelerinde geniş yapraklı ormanlar, kuzeyde iğne yapraklı ormanlar, orta kesimde ise karışık ormanlar görülür. Dünyanın yedinci en kalabalık ülkesi olan Japonya'da doğum oranı düşüktür. Buna karşılık bebek ölümleri azaldığı için nüfus artmaktadır. Nüfus yoğunluğu kilometre kare başına üç yüz otuz sekiz kişidir. Nüfus, yer şekilleri ve yükselti nedeniyle daha çok kıyılarda ve akarsu vadilerinde toplanır. Nüfusun yüzde yetmiş dokuzu kentlerde yaşar.
Önemli kentleri Tokyo, Kyoto, Kawasaki, Yokohama, Osaka, Nagoya, Sapporo'dur. Japonya'nın nüfus yapısındaki değişimlerle birlikte ortalama ömür süresinde dikkate değer bir artış olmuştur. bin dokuz yüz altmışta kadınlar için altmış yedi ve erkekler için altmış üç olan bu değer, günümüzde kadınlar için seksen dörde ve erkekler için yetmiş yediye çıkmıştır. Japonya, dünyada yaşam süresinin en uzun olduğu ülkelerden biridir. Dağlık olması nedeniyle toprakların sadece yüzde on üçü tarıma elverişlidir. Modern tarım yöntemleriyle küçük alanlardan verim alınabilir. Ancak nüfusun fazla olması nedeniyle üretim ihtiyacı karşılamaz. Bu nedenle Japonya, dünyada en çok tarımsal ürün ithal eden ülkelerden biridir. En önemli tarım ürünü pirinçtir. Diğer tarım ürünleri patates, şeker pancarı, tütün ve çaydır. Japonların beslenmesinde deniz ve deniz ürünleri vazgeçilmezdir. Son derece modern yöntemlerle yapılan açık deniz balıkçılığı sayesinde ülke avlanan balık miktarı açısından dünyada ön sıralarda yer alır. Japonya, İkinci Dünya Savaşı sonunda nüfus ve iş gücü kaybına uğrarken ekonomik bakımdan da büyük bir darbe almıştı. Ülkede her dört evden biri yok olmuş, Hiroşima ve Nagasaki şehirleri atom bombasının etkisiyle çorak ve boş arazilere dönüşmüş, sanayi tesisleri, elektrik santralleri, tersaneler ve ulaşım ağları tümüyle tahrip edilmişti. Japonya kırk yıl gibi kısa bir sürede tüm kayıplarını telafi ettiği gibi yeni ve güçlü bir ekonomik yapı kurmayı başararak dünyadaki en ileri teknolojiye sahip ülkelerden biri oldu. Japonya birçok sanayileşmiş ülkeden farklı olarak sanayinin gelişmesini destekleyecek ve onun ihtiyaçlarını karşılayacak enerji ve maden kaynaklarından yoksundur. Günümüzde kömür, petrol, doğalgaz ve demir cevheri gibi temel ham maddelerin yüzde doksandan fazlasını ithal etmektedir. Ham madde kaynakları açısından bu derece dışa bağımlı bir ülke olan Japonya, ham madde ithal ettiği ülkelerle ekonomik ve politik açıdan sıkı bir ilişkiler ağı kurmuştur. Japonya'da çeşitli maden yatakları bulunmakla beraber çoğunun rezervi sınırlıdır. Madenler ülke ihtiyacının yalnızca küçük bir bölümünü karşılar. Petrol ürünlerinin tamamına yakını Endonezya ve Suudi Arabistan'dan ithal edilmektedir. Japonya, enerji kaynaklarına olan deniz aşırı bağımlılığını azaltabilmek amacıyla bazı siyasi girişimlerde bulunmaktadır. Japonya, elektrik, elektronik, optik alet ve makine üretiminde birinci, demir çelik sanayisinde ikinci sırada yer alır.
Tekstil sanayisinde ise ucuz işçilik bakımından diğer Güneydoğu Asya ülkeleriyle rekabet edemediği için fazla gelişme gösterememiştir. Japonya'da otomotiv sanayisi çok ileri olup yılda yaklaşık on milyon otomobil ve üç buçuk milyonun üzerinde çeşitli ticari taşıt aracı üretilir. Japonya'da sanayi tesislerinin büyük çoğunluğu dar kıyı şeritlerinde toplanmıştır. Bunun nedeni kolaylıkla ham madde alımının sağlanması ve üretilen malların dünya pazarlarına gönderilmesidir. Japonya, A B D ve Almanya'dan sonra dünyanın üçüncü büyük ticaret ülkesidir. Dünyanın her yanına ihracat yapan Japonya'nın en büyük müşterisi A B D'dir. Ülkenin yılda yaklaşık yüz milyar dolar ticaret fazlası vardır. Japonya ile Türkiye arasındaki kültürel ve ticari ilişkiler oldukça iyi düzeydedir. Japonya, demiryolu ulaşımı başta olmak üzere dünyada en gelişmiş ulaşım ağlarından birine sahiptir. Gelişen teknolojiyle birlikte saatteki hızı üç yüz kilometreye kadar ulaşabilen hızlı trenler ülkede seferler yapmaktadır. Japonya'daki karayollarının toplam uzunluğu bir milyon yüz bin kilometreyi aşmıştır. Bu değer Fransa ve İngiltere'dekinin iki katı, Amerika Birleşik Devletleri'ndekinin dört buçuk katıdır. Japonya'nın bir ada devleti olmasına bağlı olarak hava yolu ve deniz yolu da önemli oranda gelişmiştir. Japonya doğal güzellikleri ve ilginç kültürel yapısıyla görülmeye değer bir ülkedir. Jeolojik yapısına bağlı olarak kaplıcaların ve volkanik dağların fazla olması Japonya'yı turizm açısından çekici hale getirmektedir. Kyoto, Şato, Shinto, Budist tapınakları, Buda heykelleri başlıca turistik değerler arasında yer alır. Japonya'da her yıl iki milyona yakın insanın ziyaret ettiği Hokkaido Sapporo Kar Festivali en önemli turizm faaliyetlerinden biridir. Önemli miktarda bütçe fazlalığına sahip olan Japonya, dengeyi sağlamak için ülke dışına turizm seyahatlerini teşvik etmektedir. Japonlar telkin ve teşviklerle kendi ülkeleri içinde olduğu kadar yurt dışına seyahat yapmaya da ikna edilmişlerdir. Günümüzde Japonlar, dünya turizmine en çok katılan uluslardan biridir. Özellikle önem verdikleri tek uzun tatil olan balayı tatilini tatilcilerin yaklaşık yüzde doksan üçü ülke dışında geçirir.